Çok güzel müzik değil mi? Evet, aynen öyle. Ben de böyle düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber şu hotel motel mansiyon değil. Ben buradan kampingin bir tanesini oynamıştım ama neyse. <clears throat> Hotel mi ne? Otelde bir şeyler olacakmış. Burada da Armageddon. Ne Armageddon? Geddon mu? Ya işte kıyametmiş. İsterseniz bir like falan. Like'e 5 like olsun bunu çekeceğim. Bak like'ları azaltıyorum. Geçen 10'du şimdi 5. 1'e de çekebilirim ha, dikkatli olun. Beni de alın bari. Neyse şuna gireceğiz. Dolsun. Dolunca kapanmadan önce ben gireceğim. Hadi. Lan. Hadi boşluk kalmasın. Van'a gidiyor. Van'a gidiyor Van'a. Yaklaşma lan. Van'a gidiyor. Van'dan canavar bulmaya çıkacağız göle. Ne oluyor? Asansörde kalmayız inşallah. Hem otel. Hem. Buradan numara falan seçiyorduk galiba. Et kafasından izlemiştim. Bak at. At ama et. Et ama et. 301 alabilir miyim ben? 301. 301 mi aldım ben şimdi? 301. 301'e acaba kim geldi? Benim oda arkadaşım olarak acaba kim geldi de? Üçüncü kata çıkıyoruz. Çok şey olacak. Birazcık sıkıntı. Yalnız mıyım? Alo, tuvalette misin? Merhaba. Benim arkadaşım yok mu be ya? Dışarıya bakalım hemen şöyle. Dışarısı işte şurası boşluk. Benim arkadaşım yok galiba. O zaman yatakların ikisinde de... Oğlum. Odama gideceğim de ben asılı kaldım.
Ya. Heh. Aşağı indir bari hazır şey yap şeyken. Dostum beni aşağı indirmelisin. Hayır ben böyle lobiye basıyorum. Lobiye basıyorum. Öldürdün. Öldürdün mü? Ben kimseyi öldürmedim. Onlar beni öldürdü asıl. Onlar beni <coughs> Evet. Hadi. Boş yapma. Hadi gelen gidiyoruz. Hadi gelen de gidiyoruz. Şu benle gelebilir bak. Donlu olan. Bacon kurası gogolo gogolo ges. Şimdi birinci kattan numara alacağım. İnmesi daha kolay olsun. Yüzlerden yani. 204, 203 aldım. 203. 201. Niye tıklanmıyor? 201. Hocam ne aldım? 201. Aferin bana. İyi ki de 201. Her şey düzelsin diyeceğim de yok. 201. Yine bana ilk baştaki oda geldi. Aman zıplama. Aman diyeyim. Aman. Ya benim oda kankam yok mu? Benim oda kankam yok mu? Kardeşler benim oda kankam yok mu? Benim oda kankam kız mı? Şey bir asansör bek. Bence de muhtemelen. Bence de. Bay bay. Oh be. Aman zıplamayan da. Sonra az önce buga girdiğim gibi buga gir. Sen gireme. İstemiyorum ben seni. Sen gireme. Allah girdi.
Ne oldu ki şimdi? Bak kar yağıyor. Ne oldu? Bir sesler geliyor ama. Çığlık sesi geldi az önce. Işık hafiften gitti gibi. Ya sen de uyuma be ayı. Ayı yeni. Uyuma sen de kalk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çık.
Attention, please. There has been a report of an emergency.
Çık.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Kurtuldun mu?
Attention, please.
He?
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Arkadaşlar bu da bir dahaki videomuz Brookhaven'da takipçim ne isterse onu yapacağım. O yüzden yorumlarınızı alta yazın. En çok like alanı yapacağım yani. R N L'ye gidelim. Canavar geliyor. Oh be. Gördüm gördüm, asıl sen gördün mü lan? Bir de fantom gibi Platon'u. Pantolon. Pantolon kafalı. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Ben bu müzikte korkamam. Den den. Aç kapıyı hadi. Hadi.
Ama ben bu görüntüde uyuyamam ki. Ben tuvalete gidiyorum. Aç kapıyı. Kankam çıkar mısın? Ben bir tuvaletimi yapacağım. Ne oldu? Kim o? Aha. Adam bir yerden bana tanıdık geliyor ama. Ya bir çekilseniz hiçbir şey görünmüyor. Şş, kalk sen de kalk kalk kalk. <clears throat> Ne oldu efendim? Hadi. Hem yaşadı iş çıkmış adam. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oğlum sen tuvalette mi kaldın lan? Tamam. Şu anda eğlenceli, iğneleyici. Adam ne diyor anlamadım ki. İğneleyici mi ne? Ve bize izin verirse odalarımızı al al. Allah'ım yarabbim. Ben bunda durmak istemiyorum. Odanın anahtarı kim? De. 301 numara. Oda anahtarı istiyorum. <coughs> Ben çıkacağım. Vallahi ben tuvaletteyim. İçeri girdim lan. Ne? Yapamayız evet. <coughs> Evet, telefon vardı biliyorum. Hadi çıkalım o zaman.
Ne oldu? Aha. Evet, bence de arızalı. <coughs> Otelin altındaki derin yeri altında bir çeşit gizli kat gibi görünüyor. Aha, görünüyor. <clears throat> Geleceğini nerede biliyorum? Belki gelmiş. Asansöre geri gidiyor. Aha, gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İtlemeyin beni. Hey, hey, itlemeyin. Devam et. Alacağım, tamam, alacağım. Allah'ım ya Rabbim, alacağım, tamam. Kadın ölmüş. Gelin gelin, kadıncağız ölmüş. Evet, o öldü, bu öldü. Hadi çıkalım çıkalım. Allah Allah. Neye geri dönüyoruz? Heh. Git. L R R R. Lan he. Acele et, yardım çağırmak için telefona git. Hı hı. De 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 de.
Heh. Hadi gidelim. Ne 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 Ne? Asansör tamamen sıkıştı, evet. Ben size bu asansör belki bozulur dedim. Hatta ilk başta dedim ben size. Al bozuldu işte. <clears throat> Ne olacak söyleyeyim. Işıklar kapanacak. Sonra bir anda cızırtı sesleri gelip bir anda aşağı doğru düşmeye başlayacağız. Sonra öleceğiz. Asansörden yukarı çıkarsak yine de yapabiliriz. Hı hı. Yukarı nasıl çıkacağız? Hı hı. Ya beni parkurlu yerlere getirtmeyin. Ben çok proyum çünkü ya. Kıskanıyorlar sonra beni. Düşersem mutlu. <laughs> Ne olur lan bana böyle parkurlarda. Ama çok karanlıktı aslında. Hiçbir şey göremiyorum. Buradan mı? Diğerine ne oldu diğerine? La diğerine de oldu la. Gittim la. Belki kilitli değil. Gelir gelir gel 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 gel. Türkçe unuttum. Evet ama tornavida lazım. Yoksa seni tornavida... Aha. Allah bismillahirrahmanirrahim. Köpek gelirse ilk sana gelsin. Oh be, gelmedi. Çatıya kadar geldik. Evet geldik. Bunu başardık dostum. Bunu başardık. Ne oldu? Atlarım.
O ne lan? Bana takıldı bana. Oh, oh. La. Tekrar can aldım. Heh. Eyvah. Eyvah. Geliyor. Ama niye böyle şeyler yapıyorsun şimdi? Allah belanı. Neyse arkadaşlar, yapamadık. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bu arada bir dahaki videoda da Brookhaven'da sizin dediklerinizi yapacağım challenge. Brookhaven'da. Siz ne derseniz onu yapacağım. Yorumları yazın. <clears throat> En çok like alanı şey yapacağım. Hadi bay bay.